Kozmetik ve gıda takviyesi alanında sektöre inovatif ürünler geliştiren Elit Pharma takviye edici gıda ürünleri markası Validus'la finalist olmayı başardı. Şirket için hazırladığımız V T R'yi gelin hep birlikte izleyelim.
iki bin üç yılında kurulan ve iki ayrı üretim tesisiyle çalışmalarını sürdüren şirket, Amerika'da yeni bir şirket kurma hazırlığında.
Elit Pharma iki bin üç yılında aile şirketi olarak kurulmuş ve iki bin yirmi üç yılına kadar yönetimini kurumsallaştırmayı başarmıştır. iki bin üç senesinden bu yana geçen süreçte gıda takviyesi ve kozmetik alanında iki ayrı üretim tesisine yatırım yapan Elit Pharma, yapmış olduğu yatırımlar ile Türkiye'nin üretim hacmini arttırmanın yanı sıra dünyanın her yerinde daha güçlü bir şekilde ihracat yapmayı başarmış, Türkiye'nin en yenilikçi üretim ve pazarlama firmalarından biri olmuştur. Türkiye'nin yerli ve güçlü kozmetik gıda takviyesi firmaları arasında yer alan Elit Pharma, İstanbul'da bulunan G M P sertifikalı iki ayrı üretim tesisiyle iki bin yirmi iki yılında cirosunu bir önceki yıla göre yüzde elli oranında arttırmıştır. Kozmetik ve gıda takviyesi pazarında hızla büyüyen şirket olma misyonuyla satış hedeflerinde yüzde yüz oranında arttırmayı başarmıştır.
Takviye edici gıda ürünlerinde vitaminler, bitkisel takviyeler ve proteinler gibi yüz yirminin üzerinde ruhsatlı ürüne sahip şirket, dünya genelinde yaklaşık elli ülkeye ihracat gerçekleştiriyor.
Elit Pharma, Validus markası ile vitaminler, mineraller, bitkisel takviyeler, esansiyel yağ asitleri, çocuklar için takviyeler, özel takviyeler, amino asitler ve proteinlerin de içinde bulunduğu yüz yirminin üzerinde ruhsatlı ürünüyle gıda takviyesi kategorilerinde inovatif bir ürün gamına sahiptir. Kurulduğu günden bugüne daha güçlü bir sen için ihtiyacın olan her şey sloganıyla Türkiye'nin alanında en güçlü firmalar arasında yer almaktadır. Dünyanın her yerinde fuar organizasyonlarına katılarak ürünlerini dünya pazarına konumlandırmayı kendine vizyon edinmiştir. ellinin üzerinde ülkeye ihracat yapan Elit Pharma, Amerika, Fransa, Dubai, Almanya, İsviçre, Rusya gibi dünyanın önde gelen ülkelerinde pazar payını büyüterek ihracat faaliyetlerini hızlandırmaya devam etmiştir. E-ticaret alanında da yatırımlarını genişleterek dünyanın her yerine ulaşmayı başarmış ve operasyonlarını büyüterek yatırımlarını ona göre şekillendirmiştir. Elit Pharma Şirketler Grubu, Almanya ve Dubai'de bulunan şirketleriyle dünya pazarında güçlü bir oyuncu olmak için emin adımlarla ilerliyor. iki bin yirmi üç yılında Amerika'da kurulacak olan yeni şirketiyle uluslararası pazarda payını büyütmeyi hedeflemektedir. Türkiye ve dünyada gıda takviyeleri, kozmetik ve dermokozmetik pazarının son yıllardaki gelişmelerinden yeni ürün lansmanlarının önemi ve vizyon hedefleriyle iki bin yirmi üç yılı hedeflerinin üzerine çıkacağı ve isminden daha çok söz ettireceği bir yıl olacaktır.